Devam.
Nerede bu? Gerizekalı!
Oyuna gir, oyuna gir. Ay. Bak ağzım oynatman nasıl konuşmuşum ama. By the way kek bu.
Kırdım kırdım, onu da ben yaparım.
Oğlum ne oluyor?
Ne? Ne? Nasıl ya?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliver.
O ne lan orospunun?
Kuiza Kuiza. Allah nasıl kaçar? 7.32 2.44.
1, 2, 3, 4, 5'e gel. İki kere sektirip şu kuyruğa bak. Şu kuyruğa atıyorsun. İki kere fulle.
Ya Çağrı siktir.
Lan içeri gidiyor, direkt B'ye gidiyor. B'ye, direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Sözümü çocuğusun, başka bir şey değil. Ya adam gelmiş ya. Ya.
Sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır kanka, aynen sıkıştır. Lan dur. Tut onu, tut onu.
Bir dakika, adam var, adam arkada arkada.
Kaçmasana! Oğlum kaçmasana!
Baba bak bıçağı alın onun kulağımı sıyırdı. Baba bak bıçağı al böyle yap. Hadi hadi.
Ay solda. Ya.
83.
Şaka mı bu? Abi!
Ay.
Öyle bir film yok abi.
Oğlum ne yapıyor adam orada?
Ya, arkadaşlar bugün Valo değil, bugün başka oyunlar gireceğiz ya. <laughs> Ne olur iki el girelim. <laughs> Ne olur yayın bitti dedi, iki el bari girelim ne olur. <laughs> Ya başka oyunlar, başka oyunlar.
Ne yapıyor oğlum Evan'da kanka o ya?
Oğlum 360 dönüp adamı görüp çekişim lan, ne oluyor bana, ne oluyor? Ne oluyor?
Bela işte bebeğim, bela!
Anan abi.
Oy! Oy!
Ne yaptın lan, yanlışlıkla açtım. Aha.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Kimse kalmadı.
Sen nasıl bir oyuncusun amına koyayım?
Ne? Bu da fenaydı.
Abi sen de
Burada ses var, burada ses var. Oy.
Yardımcı olmaya çalıştım.
Bela işte bebeğim. Bela.
Ne diyorsun ya?
Sen kimsin oğlum?
Kanka 3.
İyi günler amcacığım.
Atladı mı?
HF'li HF'li.
Ya Musi senin götüne koyayım ya.
Arkamda. Site'de.
Oo şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş,
Bu ne oğlum?
Ayıp değil mi lan?
Atlayayım mı lan chat? Atlayayım mı?
Ayıp değil mi lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak havamı izle kanka, havamı izle.
Öldü ya.
Geç geç geç. Bak tam burada patlayacak bak. Tam burada, tam burada. İzle izle.
Tamam, mid gelemez değil mi?
Yok, mid gelemez.
Hayatım ben geldim. Bir düşman kaldı.
Right there, right there.
I put it literally right on your
up.
You want it on?
Wait, I can pick you up. All right, jump crowd. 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 But no, okay, this time.
Görüyor musun? Anam! Lan vur şunu! Nerede? City'ye gitti. City'ye gitti. Tamam ben çocuğum. Nerede City'ye gitti? Evet.
Başladınız.
Biz bir noobuz. Biz bir Valorant en kötü oyuncularıyız.
Alo! Ulan nerede?
Abi vallahi ben değilim. Ben yapmadım abi.
Gelme kurban oldum.
Çaresiz kaldım.
Oy! Oy! Oğlum bu keşke şeyi de koysaymışsınız. Eray'la Dodo'yu vurdum ya tık tık diye. One tap one tap. Keşke o da olsaymış ha. Aa, arkadaşlarıma hava atardım. Akademiye hava atardım, akademiye.
Inside.
Oy!
She's like, okay. They know, they know. Wait, is that you? Is that you?
Mouse o kadar dönmedi ki. Böyle kaldı. Bu tarafa dönmüyor ya mouse.
Oğlum bu nasıl oluyor? Bazen Fortnite gibi atıyor ya silah. Bak adamda da öyle oldu ha mesela. Gayet güzeldi bence. Aim'i de tutmuştu yani. Böyle böyle gidiyor. Şöyle şöyle oluyor bazen.
Nande? 呪われてる。
Oğlum siz şaka mısınız?
俺そっち見ちゃったよ今。待って、今ので後ろあっちに視線いかない人間いる？
Oğlum sabit adam sabit sen.
これ狙ってんのよ、これ先は。今ので左に視線いかない人間いないだろ。
Bana mı salladı la?
Geldi ya.
Değişken silindi.
Bunlar da oynuyor bu silahla da ya.
Yakalanacaksın Kemal.
Hoş geldiniz. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlıyım.
Bak bunu verse. Bu nereye gitti?
Hoş geldiniz.
Bak, bir dakika, bir dakika.
Abi siz yeni geliyor da.
Bak.
Ondan çok.
Bu nereye gitti? Bu nereye gitti bu?
Allah kahretsin.
Omzuna mı? Ulan omzuna pompalı vursa 2 40 mı vurur bunu? Bozuk bozuk oğlum bozuk. 40 ne ya? Onu gerçekte öyle yesem ben şuraya amına koyayım. Yatarım kalkmam ya. Bitti. Niye öyle oldu ya? İzliyorduk.